Adanalı.
Sakıp yok, Kayserili o da.
Ne Kayserili?
Adana'da ama şey, işe başlamışydı.
Ha ha. Tamam. Tamam tamam, pardon. Sakıp Ağa da öldü. Abisini de onun yerine öldürdüler.
Kardeşini.
Sakıp'ı götüreceklermiş.
O zamanlarda o. Kaç yılıydı? 96 yılı mıydı? Bu Fehri Erdal diye bir terörist.
Evet.
Siz o zaman da mı İstanbul'daydınız?
Ben 60'tan bu tarafa buradayım. 59.
Siz artık Amasyalılığınız kalmamış sizin ya.
Yok.
İstanbul'da olmuş çıkmışsınız.
Ben 5 sene okudum ilkokulu, oraya gittim. Orada mesleği öğrendik, geldik.
Siz İstanbul'dasınız artık.
Yok ben Gümüşhacı köylüyüm ben. Amasya Gümüşhacı köyü.
Hangi ilçeye bağlı?
Merzifon Amasya'ya bağlı.
Merzifon'a.
Merzifon, Gümüşhacıköy Amasya'ya bağlı.
Samsun tarafına mı düşüyor?
Evet. Ortada mı olsun favorin?
Yok, aynı yerden. Biraz uzun olsun yani.
Hı. Neyse şimdi ayarlarız. Şöyle bir bu tarafı uzun bırakayım. Öbür tarafla beraber bakarız.
Sizin akraba kalmadı mı Amasya'da?
Yok yok. Kimse yok. Bir 35 metrekare bir ev var, iki katlı.
Hmm.
15 papel veriyorlar. Biz de 25 istiyoruz bacımızda, öyle kalıyor. Aslında oralar güzel, bakma sen. 2 saat şeye yakın, denize, Samsun'a. Nem yok. Samsun'da bura gibi nemli.
Oo,
Anladın mı abi?
anladım.
Kurak bizim ora.
Nem yoksa iyidir orası.
Tabii. Bayramlarda gidiyorduk. 6'da 5'te Allah Ekber der hoca, biz de kalkarız yani.
He.
O kadar sağlam havası var.